Anadolu'nun dişiyle tırnağıyla arttırdıklarını Moğollara yar etmeyeceğiz. İti ite kırdırarak yaptıracağız bunu da.
Diyelim ki bu Dragoslu adamları bu işi becerdiler. Ya bir kancıklık ederlerse? Ya altınların yarısını vermemezlik ederlerse?
Onların bize yarısını vermelerine gerek yok Turgut'um. Biz hepsini alacağız. Onları vergilerin toplandığı kervansaraydan çıktıklarında takip et Mergen. Kaleye gitmeyeceklerdir. Mutlaka gizli bir inleri vardır. O inlerinin nerede olduğunu öğren. O ini öğrenebilirsek yalnızca altınları değil, gerçek Dragos'u da yakalayabiliriz.
Buyruk senindir beyim.
Dragos ve adamları Moğolları öldürüp altınları alacak. Moğollar da Emir Bahattin'i öldürecek.
Biz de Dragos'un inine girip altınları alacağız. Ya beyim, it iti ısırmaz derler ama o itler birbirlerini parçalayacaklar.
Sen Lefke Kalesi'ne varıp altınların toplandığı kervansarayı onlara iletirsin Turgut. Bugüne dek dört koldan üstümüze çullandılar. Şimdi hepsi birbiriyle dalaşsın da bizim aklımız onların pusatlarını nasıl birbirlerine doğrultur görsünler. Düşmanlarıma intikamsız ölüm olmayacağına dair ant içmiştim. Artuk Bey'i kör ettiren o kanı bozuk Bahattin'di. Gölgesine saklandığı kılıç Bahattin'in kellesini vurunca intikamım herkese ibret olacak.
Beyim, düşmanları bir bir telef ettikçe devleti kurmamız yakındır inşallah.
İnşallah Bamsı, İnşallah da bakalım Allah murad eder mi?
Niye ki ne beyim? Biz mücadelemizi veririz. Neden olmasın?
Bir devlet göğsü hikmet bahçesine dönmüş yiğitlerin omuzları üzerinde yükselir Bamsı. Pazuları polat, omuzları böylesine geniş, Allah'ın nice böyle aslanları vardır. Lakin Allah onlara devlet nimetini bahşedince bu lütfu kendilerinden bildiler. Kudret ele geçince onu ihsan eden Rablerini unuttular. Sonra da yerle yeksan oldular.
Mühim olan kazanmak değil Bamsı. Kazandığını aşkla, şevkle, imanla elde tutabilmektir. Allah bizi kudretin ve makamın şehvetine kapılanlardan eylemesin.
Amin. Amin.
Amin.
Amin.